번만 눌러달라고 합니다. 요렇게.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. J K her ne kadar Seven promosyonları bitti dese de bizi bırakamıyor. Bayağı aktif bugün. Station Hate yayınını dinlediniz değil mi? Bıcır bıcır konuşup durdu yine. Hadi hızlıca özet geçelim. Yayına biraz geç kaldı çünkü trafiğe takılmış. Üyelerle uzun bir süre sonra ilk defa buluşup içki içmişler. Çok eğlenmişler. Hobi ve Jin abisini çok özlemiş. Yayında abilerin ismini söyleyerek fançat yaptı.
삼 층 청호사 파출물.
Çok özlemişler bir grup olmayı. Taeyong'un spor yaptığı yayını o da izlemiş. Klibi çekmeye giderken çok kilo vermiş. Hatta bir günde bir kilo olacak kadar çok. İyi görünmem gerekiyordu dedi. Nasıl sinir ediyor beni böyle konuşunca var ya. Neyse ki hastalığı geçmiş ve bu seferki nezlesine minnettarmış şarkı söylemesine engel olmadığı için. Bir O S T söylemek istiyormuş ki bu bir spoiler olabilir. Çünkü zaman zaman iyi haberler gelecek dedi. Özellikle öyle bir haber gelecekmiş ki çok hoşumuza gidecekmiş. J K bunun için çok heyecanlıymış. Kafada kurmaya başladım ben. otuz Temmuz'da Inkigayo'ya katılacağını söyledi medya. Acaba haber bu mu yoksa bambaşka bir şey mi bekleyip göreceğiz. Mingyu ile Seven Challenge'ı yapacakmış. Gelsin bakalım. Billboard birinciliği için şöyle söylemiş. Kendimi çok mutlu ve gururlu hissettim. Army ve kendimle gurur duyuyorum. Yeniden tarihsel bir rekor kırdım. Çok iyi. Haberi duyduktan sonra bir bardak kokteyl içtim. Çok iyi hissettim. Dürüst olmak gerekirse Weverse'de hehe yazmak içimden geldi. Ama sakinleşmem gerektiğini hissettim. Bu yüzden gönderiyi kısa tuttum. Daha yükseğe gidelim yazıp sonrasında mutluluğumu saklayamam hehe yazacaktım ama sonuna kadar havalı görünmek için kendimi tuttum dedi. Bebek ruhlu bir sanatçımız var iyikilerim. O kısacık yazıyı yazarken aslında içinde ne fırtınalar kopuyormuş da bilmiyormuşuz. Ama bu çocukta en hoşuma giden taraf artık kendinin farkında. Patır patır söylüyor her şeyi. Yine yayında ismini yazmış herkes. Fatma demiş, Ceren demiş.
Hi Fatima. Hi Sharon.
Evet, kendi ismini sevdiğin insanın ağzından duymak çok hoş. Ancak suyunu çıkarmasak keşke her şeyin. J K bugün birinin ismini söylediğimde yorumlara sadece isminizi yazıyorsunuz diyerek kibar bir şekilde artık bundan vazgeçmemizin sinyalini verdi. Tabii anlayana. Çok kalabalık bir fandomuz. Herkesin isimlerini saysa oho günlerce yayın yapması lazım. Yayının sonuna geldiğinde birkaç isim okumuş melek yavrum. Hiç kıyamaz armisine. Zombi olsak bile bizi severmiş. Biri bu karanlık dünyada ışığım olduğun için teşekkür ederim yazmış. J K de neden dünyan karanlık? Dünyanı karartanları bana getir. Onlara bir ders vermem gerekiyor gibi görünüyor. Army'nin dünyasını karartan insanlar hoş karşılanmaz diye cevap verdi. Sonradan öğrendi ki o kişi fanın profesörüymüş.
Arkamızda C K gibi bir koruma varken bize hiçbir şey olmaz. Keşke onu hak edebilsek ama. Havaalanına girer girmez eğilip selam verdiği için birinin Weverse canlı yayında söylediği gibi neden Army'leri arkadaşlar selamlamıyor yazdığını görmüş. Güldü ve bir dahaki sefere Army'leri daha rahat bir şekilde selamlayacağını söyledi. Selamlasa ne olur? Üstüne çullanmalarına engel mi olur bu? Oradakiler insan olup selamlasaydı C K'yi, Allah Allah. Kore saatine göre bu gece birde Weverse yayını yapmayı kararlaştırdı Army ile. birde mi yoksa beşte mi yapalım dedi, bire karar verdiler. Bize göre saat yedide. Aslında Weverse'de canlı yayın yaparken birlikte film ya da dizi izleyebileceğimizi düşünmüş ama sorunlar olabileceğini söylemişler, o da vazgeçmiş. Şu şirket her şeye karışmasa keşke. Bir de görüşelim tamam mı? Kendinize iyi bakın Army diyerek gitti. Fazla sevgiden boğulacağım ben. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum iyikilerim. Sizi morluyorum.